Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle Jurassic Craft'ın on mu? onuncu bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. onuncu bölümde e, sonunda bu eziyetten kurtuldum arkadaşlar. Tamamen değiştirdim se-, serinin, e, seviye dahil her şeyini. E, çünkü e, denedim denedim olmuyordu arkadaşlar. En sonunda ben de pes ettim ve başka bir mod paketi ve başka bir se-, e, save ile tekrar geri döndüm size. Arkadaşlar bu mod paketi Rexit oluyor adı. Technic Launcher'dan e, Rexit yazıp indirebilirsiniz. Seed de şu arkadaşlar. Buna da e, aşağıdaki şeyden ulaşabilirsiniz seed'imizi de. E, buradan oynayabilirsiniz, işte aşağıya yazdım. Oradan tekrar tekrar baka baka yaparsınız. Çok güzel bir e, madene girdim az önce arkadaşlar. Bayağı bir saatlik falan maden yaptım. Bir saat iki saat. Bu sürü şey var arkadaşlar. Şunları falan bilmiyorum. Bana bunları size teker teker söylemeniz lazım. Tekrardan yeniden bir başlangıç yaptık ama bu sefer daha hızlı ilerleyeceğiz. Hemen bir dinozorlara giresim var. Bu bölüm gidemeyeceğim maalesef. Çıkmadı çünkü şey Relic Scrap ve o değişik olan o şey, dinozor için gereken kemik gibi bir şey var ya. O çıkmadı arkadaşlar. Çantamız değişik, her şeyimiz değişik burada. Ve o blok koyma bug'u yoktur inşallah diye düşünüyorum. Varsa da e, artık bilgisayardan şüpheleneceğim. Ve e, yani yandık öyle bir şey varsa. <laughs> Evet, e, kastı az önce bir değişik bir kasmaya uğradık. Hemen şuradan birazcık ideallerinden dörde kadar düşürelim onu. Hı. Aynen bu şekilde. Yukarı gidelim, uyuyalım. Bu bölüm ne yapacağız? Ev yapamıyoruz. Ne yapacağız o zaman biz? Birazcık etrafı keşfederiz. Falan filan. Ya da keşfetmeyiz. Şey yaparız. Ee, furnace, murnace. Ya da o kadar diamond'ımız yok ki bizim. Hiçbir şey yapamayacağız galiba şu anlık. Diamond, diamond aradım da madene kadar ta nerelere kadar indim. yetmiş iki metrelik aşağıymışım yetmiş iki bloktan. Daha fazla aşağıymışım. Tabii ben yukarıda öldüm biraz ama. İndim indim indim, bu, bir şey bulamayınca da yukarı çıktım ben de. Buradan girmiştim madene. Ta nerelere gittik. Evet. Şurada bir köyümüz var. Map'imizi açabiliyor muyuz? Evet. Haritamız çok daha güzel arkadaşlar onunkinden. Şurada bir olay var abi. Orada oraya gideceğim biraz sonra. Yani tekrardan geri döndü arkadaşlar bu şey. Yani se-, seri. Ee, bunun için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani like atarsanız bildiğiniz üzere daha hızlı video geliyor. Bu arada arkadaşlar ee, söylediklerinizi bir dakika önünde tamamlayamayacağım. Çünkü video depoluyorum şu anda. İstanbul'a gideceğim ve onun için hani video do-, te-, toparlamaya çalışıyorum. Bir dakika önünde de kafama göre yapacağım. Ondan sonra dediklerinizin hepsini İstanbul'a geldikten sonra yapacağım arkadaşlar. Ee, yani bayağı da güzel olacak hepsini yapıp yapmak benim için. O zaman ilk önce ne yapalım? Şimdi ben size şöyle itemlerimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle, ee, itemlerimiz var. Ve, ee, şu şey bile var. Seared Bricks falan filan o mod da var. Yani güzel. Şu an üzerindekileri de, e, ilk başta falan verdi bazılarını. Şunu falan ilk başta verdi. O zaman yanımıza yemek almışız. Bunu alalım birazcık.
Hmm. Buna gerek var be. Bakalım şöyle alabileceğim bir şey var mı yanıma diye bakıyorum. Osmium yok. Şunu alayım. Ya o kadar farklı modlar yok ama modlar gerçekten güzel arkadaşlar. Bayağı iyi. Şunu alayım yanıma. Bunlar goldberry başları falan nasıl dikildiğini biliyorum. E, siyah bir yerde dikiyorsun yani. Karanlık bir yerde dikiyorsunuz. Sonra onlardan, onlardan bir şeyleri de free free kasılıyorsunuz. Bana sorarsanız ağaç modundan daha iyi, daha zor hem. Ağaç modu biraz daha kolay oluyor. Ona karşı yani. Şimdi bakalım şöyle bir bizim gideceğimiz yer şu tarafta. Şu taraf, şu tarafta kalıyor. Ben de şu an Steve'im, nedeni bilmiyorum. Last Dead kalsın şimdilik, onun işimiz yok. Yani ee, güzel bir seri olur yani, devamını için, devam için söylüyorum bunu. Sezon iki falan yapmayacağım. Direkt dokuz hani onuncu bölümden devam edeceğiz. Restart olarak yaptık işte bunu. Başlığı ne koymuşsundur bilmiyorum da. Yani güzel bir restart yaptık. Evet, orada bir olay daha var arkadaşlar. Oraya gideceğim aslında ilk önce. Ondan sonra ilerisinde bir şey daha var. Oraya da bakacağım. Çok değişik bir şey benziyor. Meteor düşmüş sanırsam buraya. Meteor değil bu, çok değişik bir şey. Skystone. Taş. Sky nedir ya? Gökyüzü taşı mı ne bu? Şimdi nasıl açabilirim abi ben? Pistonlarla açabilirim aslında burayı. Dur bakayım. Şey yok bakımdan piston, pistonlar açabilirim. İttire ittire açılabilir hani. Bug olarak söylüyorum. Yoksa bu kırılmıyordur bence, bakayım. Şu an bakıyorum da herhangi bir kırılıyor musun sen ya? Çok uzun sürede kırılıyorsun maalesef. Şu an seninle uğraşamayacağım. Marble, marble, marble iki kere M, neyse. Marble falan çıkmış burası. Delinmiş bayağı bildiğiniz, yok olmuş. O zaman şunun şu tarafına gideceğim. Şu tarafına değil, bu tarafına gideceğim. O tarafta da bir yarık oluşmuş. Meteor modu var mı bilmiyorum ben. Oo, ağaçlar değişik. Değişik değişik ağaçlarımız var. Şu an server yüklüyor. Bak. Yanlış gidiyorum değil mi? Biliyordum zaten yanlış gittiğimi. Şu şekilde mi gideceğiz? Hayır abi, direkt tam tersimize gideceğiz. İlk başta gittiğimiz yermiş. Biraz etrafı keşfedelim. Hiç kendime kılıç mılıç yapmadım. Ne bileyim. Osmium çok güzelmiş arkadaşlar. Bu arada tavsiye ettiğiniz için teşekkürler. Diamond kadar hızlı kazıyor ama hızlı kırılıyor diye biliyorum. beş yüz mü? Bilmiyorum şu an kullanımını. Ama kullanımı vardı bayağı yani.
Bu arada biraz baygın konuşabilirim. Ee, uyuyamadı arkadaşlar bugün, birazcık böyle uykusuzum. Şuradan da şöyle gideceğiz. Böyle mi? Aynen bu şekilde devam. Hem etrafta keşfetmiş oluyoruz zaten. O ne? Şurada bir şey var. Oo, o ne? Alırım ben. Iron mı o? Bronz mu? Iron çıktı. Çok güzel. Iron baş gördük yolda ve hemen alırım. Yine maden burası. Şu iron'ı da alayım abi. Ben gördüm madeni alırım yani. Bronzu alayım. Iron'ı alayım. Ya ben buraya girmek istemiyorum. Buraya waypoint atayım en iyisi. Güzel bir maden tekrar gelir burada. Madenimi yapar giderim. Biraz sonra atacağım waypoint. Evet, görünür açık ikon. İkonu şöyle güzel bir şey yapalım değil mi? Ateşli bir şey bu. Color'unu da böyle kırmızı yapalım. Ee, waypoint ismi maden. Maden. Tamamlandı. Güzel oldu bak. Haritada çok güzel gözüküyor. Bakın. Ne bu? Better config falan filan. Haritada şurada gözüküyor. Güzel oldu. Tamam. <laughs> Burada iron'lar var. Bunun için kürek lazım. Bizim küreğimiz yok güzel böyle. Iron ore berry. Bu mod, bu, bu mod paketini sevmeyen yoktur herhalde arkadaşlar. Hexxit ve işte yani bu amacımız, yani bu mod paketindeki amacımız direkt Jurassic Craft'a yönelik. Biz az öncekinde hani az önceki diyorum yani. Öncekinde biraz daha farklı amaçlara ee, yani uğruyorduk. Oluyor. Ses geldi. Onun ay, tam parçacıklanmış, tamam. Çok korktum. Ne abi burası? Lav mı? What the fuck? Ha, arkamdaki yer. Su muymuş orası da? Lan. Abi ben yanlış, çok yanlış yere gelmişim ben bu arada. Cidden bayağı yanlış yere gelmişim. Diyorum ben neredeyim? Buradan böyle aşağı doğru kaptıralım. Haritayı kullanmak zormuş ya. Değil mi tavuk? Tavuk sen tek atayım dur. Heh. Bu arada böyle bir şeyler oluyor. Uçuyorlar falan filan. Yanlış yere gidiyorum. Halen de yanlış yere gidiyorum. Bıktım abi. Hadi şu taraftan şöyle. Evet. Doğru mu şu an yönüm? Çok doğru. Mükemmel. Burada buradaki şeyleri geçelim. Hmm, ulaşırsak ona eğer. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Aynı olaysa yapacağım bir şey yok artık ona. Zaten bu bilgilendirme videosu gibi bir şey arkadaşlar. Hani yeni şeye geçtik falan filan diye. Ee, bundan sonra bir kere daha çekmeyi düşünüyorum. Ondan ne yapacağımı <laughs> hiçbir fikrim yok. Vallahi ne yaparız bilmiyorum ya.
Evet, burası. Buldum. Oo, obsidianlar, soul sand'ler. Burada bir olay olmuş. Bir meteor düşmesi sezdim ben burada. Evet, meteor düşmüş buraya. Nedeni bilinmiyor. Nasıl meteor düşebilir ki abi? Oksijen yok mu dünyada? Hani gelene kadar erimesi lazım. Bizim şu anki dünyamızda bir sürü şu anda e, saniyede milyonlarca meteor düşüyor ama e, e, gelmeden dünyaya eriyorlar. Bazen taş olarak geliyorlar. Onlar bile bayağı büyük hasar veriyorlar evlere falan filan. Küçük taşlar haline gelseler bile acayip büyük hasarlar veriyorlar. Yani Minecraft'ın işte kafası diyelim artık. Kara dünyada ne beklersin ki? O da bir şey sonuçta. Evet. Bakalım şöyle bir etrafımıza tekrardan ne var ne yok. Şu kum, kum var orada. Şu karşıdaki build'e girmek istedi canım. Ki ben onu nasıl girmemişim daha önce ya? Girmişimdir herhalde. Orada falan bir mob çıkarsa çıldırırım ben, kafayı yerim. Merhaba. Çok güzel bir build yapmışsınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben buraya gelmişimdir ama. Galiba ben buraya gelmişim. Fazla incelemeden gidelim diyorum ben. O ne oldu lan? Ha, yere düşeceğim sandım bir an, düşmedim. Şu kitaplara çok alasım var benim. Şura nereye? Oha, almamışım ben burayı lan. Cidden ben buraya gelmedim galiba. Ya sadece burasını almamışımdır büyük ihtimal koca bir build'de. Orada bana denk geldi, çok şanslıyım. Kapıyı kırdım yanlışlıkla. Lan. Kapı olmaz. Yukarı çıkayım, bir de yukarıda belki chest vardır bu kattaki. Yok. Belki burada vardır. Var. Kemiği al. İşe yarar ki ana. Şunlar yanar halde. Hmm, değişik. Sıçtır. Şimdi anlarız gelmiş miyiz gelmemiş miyiz diye. O chest olduysa e, buraya gelmemişizdir. Evet. Şu cümleleri toparlayamadım. Hayır ya, of. Git bakayım aşağı. Gelmişiz abi biz buraya. Şunu ne yapmışız? Şunu kırmış mıydı oradakini? Sanmıyorum onu. Abi gördüm ben. Onu da görmüşüm. Hayvan gibi gözler tabi. Chest kaçırmamış hiç. Şimdi fail diyeceğim büyük ihtimalle. Chest şuradan çıkacak falan filan. Güzel itemlar. Çıkmadı. Tamam, güzel. <laughs> Faillamadığımıza göre evimize doğru gidelim artık. Gece olmaya başladı zaten hafiften. Hiç zırhım mırhım yok.
Hmm, ölmek istemiyorum. Ya ölünce itemler gitmiyor da yani videoda ölmek istemiyorum. Şanssızlık getiriyor bana. Nereye? Ta oraya kadar gideceğiz. Oho, yola bak. Yol ne taraftan bana bunu tarif et bir. Bu taraftan mı? Hadi gidelim. Coin'e falan ihtiyacım yok zaten şu an. Güne falan ihtiyacım yok daha doğrusu. O tarafa doğru bir yol alalım. Zaten bu mod paketinde de işte o Relic Scrap'ları bulduğum zaman, bulduğum anda direkt başlayacağım şeye, ee, yapmaya. Nedense bilmiyorum, bulamadım hiç. Örümcek sesi duydum abi. O ne lan? Ha. Mob sandım abi, mod paketini bilmiyoruz ya şimdi. Değişik mob sandım da elinde şapkası varmış, o yüzden değişik geldi biraz. Evimi gördüm. Ya bu evi ben yapmadım bu arada. Bu tane bu yani böyle oyunun getirmiş olduğu o jockey sürücü var. Oyunun getirmiş olduğu bir e, yani mod paketini getirmiş olduğu bir şey. Ev diyebiliriz. Hemen gidelim buraya ve inşallah bu evde lanet bir şey değildir. Girelim yukarıya, uyuyalım. Sonra uyanalım. Sonra gidelim maceraya. Or başka bir şeylere. Bilmiyorum, emin değilim. Tamamdır. Uyu abi. Şimdi ne yapsak ne etsek bilmiyorum. Bugünlük böyle takılalım bence. Aşağıda yine böyle şeyler var. Şöyle modları göstereyim ben size bir. İtem oha, ben bunu Türkçe yaptım da bayağı mal mal şeyler olmuş. Applied Energistics, Matics, ne bileyim Better Furnace, Better Records, Better Storage, Biome Plenty, Flans, Jurassic Craft, Jabba, Mekanism, ne bileyim Mekanism Modular Power Suite, Nether Ores. Bildiğiniz modlar illaki vardır arkadaşlar. Bunları bana söylemeyi unutmayın. İlk önce hangisine gireyim? Tinker Construct, Thermal Expansion, Thermal Dynamics. Biraz da bu şeye girmiş ya. Ve hmm, thermal falan filan var. Onlar biraz bilgi yani böyle nasıl desem o mod, onlara ne diyordum ben unuttum şimdi. Neyse. Şunları kapatalım. Heh. Şimdi yukarı çıkalım. Sonra yukarıdan bir ee, kendimize kılıç, kürek falan yapalım.
Kılıç ve kürek yapmak için evet. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle pat. Oo, sandığın yanındaki itemlere ulaşabiliyoruz buradan. Mükemmel. Mükemmel hatta. Çok güzel olmuş. Güzel bir sistem arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kılıcımı yapayım. Şunu şöyle yapayım önce bir. Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle pıt. sekiz vuruyor. Mükemmel. Unuttuğum bir şey var mı? Şu anlık hayır. Ee, üzerime bunu giyeyim mi? Giymeyeyim. Şunu, şunları şöyle attırayım. Şuralara şöyle koyayım. Evet, geldim hemen. Ee, şöyle aşağı doğru inelim. Hop. Zırh falan yapsam benim kendime acaba? Yok ya, ne gerek var zırha falan. İlk bölümlerde zırhı sevmiyorum ben. İsraf gibi geliyor bana, ne bileyim. Şuraya gireceğiz, şu madene gireceğim şimdi. İkisi büyük ihtimalle aynı yere çıkacak ama. Yine de bir... Oo, bayağı büyük madenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayatımda gördüğüm en büyük madenlerden bir tanesi. Şu madene gidelim. Artık şu relic scrapları bulayım. Ya sayısını düşürdüler, onların düşme sayısını. Ya da kullandığım pickaxe'den dolayı böyle oluyor. Ya pickaxe'in madeninden dolayı böyle oluyor. Ki o seçenek, ikinci seçenek bana saçma geliyor. Ne alakası var onun şimdi diye soracaklar olanlar vardır. İşte bana saçma geliyor, bilmiyorum. Öyle bir düşünce tarzı. Bu mod da ger-, bu mod paketinde gerçekten o kadar fazla mod yok. Flans'a gireceğim ben, e, yakın sürede. Araba maraba yapasım var. E, sonra Jurassic Craft zaten ilk girmek istediğim mod. Yani ona girsin, girmem lazım. Oo kardeşlerim. Siz üzerinizdekiler çok güzel ama. Bunları bana versenize. Bağırma, dur. Dur ve alacağım üzerindekini ben. Ama önce şu osmiumu kırayım. Sen gelme de ben geleyim. Sesiniz çok fazla, bir dakika abi. Oha, sesiniz fazla ama siz ben E S C basma neden durmuyorsun? Yalan. Oha, can ne öyle? Lan ne vuruyorsun? Ne vur, ne dayak yiyorsun öyle sen? Dayak yemiyorsun ki sen. Oh, altın düştü, vallahi düştü. Ha. Ne bu? Steel helmet. Güzel. Steel iyidir ya. Bu arada böyle elinde torç tutunca aydınlanıyor etrafta. O da şey modu. Smooth yok. Bir tane mod işte, lighting modu. Adını unuttum şu anlık. Böyle iki level olunca falan çok güzel oluyor. Burada bir ore var. Ne olduğunu bilmiyorum. Zaten bunları da hani şey bulduğum şu başları da yani, e, çalıları da, ore çalılarını daha doğrusu. Maden çalısı diyeyim biz onlara artık. Onları da şey yapacağım. Bir yerden bulup bir yere koyacağız artık onları da.
Çok güzel bir maden değil fazla. Buraya gelmiş, geliş amacım şey bulmaktı. Ne o? Ee, işte o kemiklerin çıktığı şey bulmaktı. Bir tane bile bulamadık. Neden bilmiyorum. Aa, buldum bir tane, dur bakayım. Kardeş ne su, su sesi geliyor ya. Sonrasında lavdan su sesi çıkacak. Yok arkadaş, çıkmıyor. Bu sesler nereden geliyor? Çok fazla ses var ya. Neyse, şimdi araştırmak istemiyorum. O kadar fazla araştırıcı bir şeyim yok. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Onları alırım işte bir ara. Ben maden şimdilik o şey için girmiştim. Çıkıyorum, eve gideceğim. Başları e, yerin altına doğru kazıp bir şey. Aa, şunları kırayım da. Lan bir tanesinden çık be. Vallahi hiç çıkmadı ya. Kaç tane kazdım bilmiyorum. Bir sürü kazdım, hiçbir şeyden çıkmadı. Dediğim gibi pickaxe'dense bilen varsa, bilen varsa da yazsın. Eskiden her kazdığından çıkıyordu ya. Şunları alayım, bunlar önemli benim için, çok önemli hatta. Şunu da gel. Tamam. Artık yukarı çıkabiliriz. Şuradan kısa bir yol varmış. Evet, aynen böyle. Kaç kullanımı kaldı bunun? Kaç? yirmi bir. yirmi bir. Heh. Okey. Bu madene tekrar gelebilme şansına sahibim. Buradan böyle kaptıra kaptıra giderim. Ne tarafta kalıyor? Şu tarafta. Hayır ya. Bu tarafta kalıyor, pardon, özür dilerim. Esniyorum çünkü sürekli uykum geldi artık yavaştan. Ben videoyu kapattıktan sonra zaten büyük ihtimalle madene girip o R X Scrap çıkartana kadar kazarım. Sonra e, bir dahaki videoyu tekrar açarım. O zaman da şeye girmiş olabiliriz zaten Jurassic Craft moduna. İnşallah yani. Allah izin verirse yaparız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde belki de e, şu anda Ramazan'dır ama ben e, bunu Arife gününden bir gün önce çekiyorum. Bir gün önce mi sonra mı? Önce önce. Bir an idrak edemedi beynim.
Yukarı götürelim bunları. Onları koyalım. Yerine de. Şimdi şu başların hepsini alalım. Sen gel. Sen gel, goldmuş. Sen gel, alüminyum var. Sen gel, yine gold. Copper'mış pardon. Copper var bir sürü. Şu o orlardan da or diyorum, özür dilerim. Lan ne alaka ha? Osmiyumlardan da bir tane kendimize show yapalım, shovel yapalım. Tam aşağıda oynayalım şimdi. Direkt atlayalım aşağıya. Allahu Akbar. Aslında az önceki şu boşluk vardı ya. O bunun için kullanılmak için ideal yani bana sorarsanız. İdeal çünkü oranın nerede olduğunu bulmam lazım tabii önce. Çünkü o boşluk şöyle güzel bir boşluk. Ve yani karanlık bayağı gördüğünüz üzere. Biraz daha bunu açarsak etrafını. Maden ineriz. Mükemmel. Niye maden var? Madene şu anlık girmek için yapmıyorum bunu. Ee, başları yani çalıları koyacak güzel bir yer alıyorum. Aramıyorum doğrusu. O alanı yaratmaya çalışıyorum burada. Kırıldı. Güzel. Şöyle bir şey yapasım var. Her böyle başın yanına böyle değişik bir şey yapacağım işte. Görürsünüz şimdi. Bunu yaptıktan sonra zaten videoyu kapatırım. Yani bir dahaki videoda da geçmiş oluruz büyük ihtimalle Jurassic Craft'ta, inşallah geçeriz. Halen daha bunu diyorum çünkü geçmemekten korkuyorum doğrusu. Yani geçememekten korkuyorum. Çünkü bulamazsam eğer yandım. Birazcık arayacağız. Uykumuz falan gelecek ama onu bulduktan sonra da videomu çeker. Sonra bir yatarım. Sonra yine modlu Minecraft, ay, mod tanıtımı çekerim. Bakacağız artık. Bu video da biraz uzun oldu sanki, değil mi? Vallahi yirmi dört dakika geçmiş. Şunu işini halledelim. Sonra basalım gidelim artık. Siz de sıkıldınız, ben de uykum geldi yavaştan zaten. Şunu da şöyle koyalım. Hı. Esansları buraya, tamam mı? üç esans da buraya. Bunları dediğimizde bu arada ölüyoruz biz. Yani canımız gidiyor. Alüminyumları bayağı fazla olduğu için. Sen öl bakayım. Kırıldı daha doğrusu. Üstü kapalı mı olması lazım illa? İlla bunu mu yani olması lazım. Tamam, sen iste yeter abi. Burada ışık olmaması gerekiyor arkadaşlar hızlı büyümesi için.
Bayağı buraya tarla yaptık abi. Bunun üstü açık değil ki, kapalı. Neyse. Işık alıyor diye yapıyordur büyük ihtimalle bunu. Bunu kapatsan direkt her şeye pıt pıt koyabileceğiz. Ama siz önünüzü göremiyorsunuz şu an maalesef. Özür dilerim bu konuda. Ih ih vurma lan. Ne oluyor lan? Tavuk mu öldü? Ne oluyor oğlum? Pıt pıt sesler geliyor. Korkutmayın adamı. Uy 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 vurma. Şöyle iki üç tane çubuk kalmış. Onlardan hemen kömür yapalım. Yani torç yapalım. Heh, şunu şöyle koyalım. Oha, bazıları büyümüş lan. Oğlum bu kadar büyümenin manası ne? Valla büyüyün, benim için fark etmez. Büyüyün büyüyün. Güzel güzel. Oh, iyi vuruyorsunuz ha. Vallahi geçiriyorsunuz. Yere düşen torç bile aydınlatıyor be. Sen işe bak ya. Şunları şöyle koyalım. Ben nereden gireceğim oğlum, bu ne? Neyse buradan gireceğim yerimi yaparım. Oh. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben bunları nasıl alacağım abi? En arkadakileri falan filan. O yüzden şöyle şu aralara bir yol açalım şöyle. O aralardan alayım. İkide bir açayım böyle. Uy uy. Şurada bir açmak lazım. Biraz büyümüştüm maalesef ama şunu bas ya. Şu anda işim yok onunla. Şunları şöyle yapalım. Hı. Oh. Şöyle devam. Onun. Neyse sıkıntı değil. Bronz bronz çıkıyor da onları şimdi almayacağım. Zaten burada madenini yapıyoruz sonuçta. Ama daha zor dediğim üzere işte bu. Hop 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 hop. Aynen böyle. Hop hop. Güzel. Oh oh oh, geçirme bana. Son üç tane kaldı. Kaldı. Uy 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 uy, ne vuruyorsun ya? Şu aralara geçireyim bunları da. Lan lan lan. İyi vuruyor ha. Şaka maka iyi vuruyor. Şimdi şuradan Şöyle bir yol yapalım. Şimdilik. Ben buraya merdivenle hallederim işini sonra. Gece bile olmuş. Gece hiç sevmem. Ee, evim nerede? Burada. Evet, evimize doğru biraz gidelim. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Ee, zaten de e, uzun bir tanıtım bölümü oldu doğrusu. Zaten tanıtmak için yapmıştım dediğim üzere, kaç kere diyeceğim artık bilmiyorum. Ee, anlamışsınız ya, seri böyle olacak. Ee, eklemek istediğiniz modlar varsa söyleyebilirsiniz. Uygun görürsem eklerim. Ee, bu moddan bu mod tanıtıyorum. Bu Jurassic Craft bölümünden bu kadar arkadaşlar. Başka bir Jurassic Craft bölümüne görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.